Evet arkadaşlar, bugün sandık açılışı yapacağız. 36 tane sandığımız var. Öncelikle büyük kutulardan, öncelikle savaş kutularından başlayacağız. Bakalım inşallah karakter çıkar. Başlayalım. Evet. Altın. Berlin güç puanı. Evet. Bu kadar. Şimdi başka savaş kutusu, büyük kutu. Şurada bir de savaş kutusu var. Altın. Güç puanı. Berli güç puanı. Evet, aldık. Bu kadar. Başka savaş kutusu. Bunları açmışız. Büyük kutu, mega büyük, büyük, büyük. Şunu alalım. Savaş kutusunu açalım. Altın, güç puanı, Yesiye, Nita güç puanı. Evet, bu kadar. Şunu da alalım. Başka en başa gidelim bakalım. Uf, bayağı şeyimiz var. Bayağı sandığımız birikmiş. Savaş kutusu. Ve El Primo çıktı. Evet, hesapta eski hesabımı kaybettiğim için yeniden başladım. Ondan yeni yeni acaba kim alsak? El Primo'yu mu alsak? El Primo yeni çıktı. El Primo'yu alalım. Tamam. Evet, şimdi mega kutu açalım. Sıra sıra. Evet, mega kutu açtık. 253 altın. Güç puanı Jesse'ye, Bala güç puanı, Barley'e güç puanı, El Primo güç puanı, Rosa güç puanı. Oha ya, kocaman kutudan çıktı. Evet, hadi karakter çık, bismillah. Karakter, altın, güç puanı, Nita güç puanı, El Primo güç puanı. O kadar. Savaş kutusu.
Buraya Mustafa, ne yapıyor Mustafa?
Savaş kutusu. Altın. Şöyle güç puanı, şeysi güç puanı.
Büyük kutu. Hadi altın. Burası güç puanı. El Primo. Ve şöyle. Bitti bu kadar. Hemen şunu da alalım. Elmaslarımızı alalım. Büyük kutuyu aç. Altın. Burası güç puanı. Colt güç puanı ve evet. Jackie. Bu kadar iyi. Güzel çıktı ser. Jackie alacağım bu puanda. Jackie. Yok ya da Jackie almayalım. Kimi alalım? En çok seviye 1, seviye 3. Ki bunu alalım. Savaş kutusu. 3 puanı Colt. Jackie güç puanı. Evet. Daha çok kutumuz var. Altın. Şu büyük kutu açalım. Altın. Nita güç puanı. 2 güç puanı. Değerli güç puanı. Tamam. Sıradaki kutumuza geçelim. Mega kutu. Ya şu kutunun çok güzel değil mi ya? Altın. Jesse. Şöyle güç puanı. Değerli güç puanı. El Primo güç puanı. Hadi ne çıktı? Evet. Penny. Penny açıldı, tamam. İyi iyi. Farklı şeyler açılsa iyi olacak. Altın. Değerli güç puanı. Colt güç puanı. Bal güç puanı. Ve evet, çıkmadı. Savaş kutusu. Bundan karakter çıkmaz. Ancak mega kutularda çıkarsa çıkar, başka çıkmaz. Gita. Evet, bu kadar. Şuna bakalım. Büyük kutu. Altın. Esi. Penny. Barley ve bu kadar. Şunu da şey için kullanalım. Şey için. Şöyle güç puanı. Hadi bakalım. Açmakla ben diyorum. Çok şey biriktirmişiz. Kutu biriktirmişiz. Nita. Jackie. Nereden baksan 36 tane ne vardı bilmiyorum. Evet, tek zorundayım.
Evet, altın, El Primo güç puanı, Jesse güç puanı ve bu kadar. Büyük kutu. Hadi bakalım. Karakter. Evet. Bu kadar. Evet. 20 elmas. Savaş kutusu. Bundan karakter çıkar mı? Çıkmaz. Çıktı. Oha. İlk defa savaş kutusundan böyle karakter çıktı. Evet. Altın. Güç puanı. Baba güç puanı. Barley güç puanı. El Primo güç puanı. Poco güç puanı ve iki katlayıcı. Evet, bitiyor herhalde. O var. Altın, Colt güç puanı, Barley güç puanı, Poco güç puanı. Evet. Büyük kutu açalım. Hadi bakalım. O bayağı sürdü bu. Evet. Altın, Rosa güç puanı, Penny güç puanı, Shelly güç puanı. Evet. Büyük kutu. Altın, Barley güç puanı, Colt güç puanı. Evet, mega kutuyu sonra açtım. Neyse. Açalım şimdi. Altın, güç puanı, güç puanı, Shelly güç puanı. Evet. Shelly'nin yıldız gücü açılacak herhalde. Hadi bakalım şimdi karakter çıkacak mı bakalım buna. Bundan çok mutluyum, karakter çıkabilir. Bu kutulardan. Evet. Şeki güç puanı, Nita güç puanı, Rosa güç puanı, Penny güç puanı. Altın. Tüh be, çıkmadı. Şunu da bakalım. Evet. Altın güç puanı. Güç puanı. Evet. Altın güç, El Primo güç puanı. Şöyle güç puanı, Poco güç puanı, bu kadar. Evet, başka kalmadı sanırım. Bakalım şöyle. Evet, kalmamış. Kalmamış. Bayağıdan beri biriktiriyorum bunları. Ama kalmamış. Reddetmek zorundayım. Sana kalıyorum. Evet. Bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar değil tabii ki de. Şöyle şey yapacağız.
Şimdi savaşçılarımızı yükselteceğiz. 2000 altın, 2659 altınımız oldu. Evet. Aksesuar bu ne zaman açacak? 7. seviyede. Bir seviye daha atlarsa kazanacak. Nita yükselt. Bir defa daha. Evet, başka yükseltemiyoruz. Koltuğu da yükseltelim. Oha, bu kadar mı? Lütfen atmayın. Yükselt. Şanslısınız var ya. Şu sandıktan çıkanlar çok şanslı. Direkt o çıktı. El Primo çıktı. El Primo diyor ya. Oha, çok şanslı. Çıkar çıkmaz 4. seviye oldu. 5 seviye olmuş. Evet, 7. seviyede yıldız aksesuar açacak. Yıldız gücü kaç? Yıldız 9. seviyede açılıyor. Şunu açalım. Evet, bunu nereden aldığımı bir tahmin edersiniz. Seviye 2 yıldız gücü mü? Nasıl bir şey var öyle ya? Evet, bir defa daha yükselttik. Evet, başka yok. Oh, pardon. Şöyle. Yeni çıkan Poco. Evet, kabul et. Amma da çok sevenim varmış ha. Amma da çok sevenim var şunun. Evet, Poco. Rosa. Rosa işte yükseltelim. 10 dakika videomuz oldu. Korsan korsan. Evet, hemen çıkar çıkmaz. Hemen bir seviye atladınız. Herkese şey olmaz bu. Nasip olmaz. Evet, başka seviyemiz, başka hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar.